Belhanda kale alanına doğru tek yumruk Harun, dönen top Feghouli sol ayağını aldı. Vurdu ve gol oldu. Feghouli'den müthiş bir gol. Derinlemesine pas etkili, ceza alanı için tehlike var, gol pozisyonu. Kaleciden döndü ve gol. Top ağlarda Galatasaray bir sıfır önde.
Bir gol şansı daha. Feghouli koştu. Feghouli ve gol geliyor, gol. Maçın hakemi avantajı oynattı. Feghouli golü attı.
Ceza alanı içi. Yasin açıyı arıyor. Orta şansı. Gol pozisyonu. Ortaya ve gol. Feghouli attı.
Belhanda, Belhanda, Feghouli, Feghouli. Beşinci golü bu sezon Feghouli.
Abdülkadir, Mariano'nun baskısı. Ceza alanı. Mariano plase içeriye. Top ağlarda gol. Top ağlarda bir sıfır.
Bir çalım Ndiaye'den, bir çalım da Ndiaye pasını verdi. Feghouli karşı karşıya. Feghouli gol! Feghouli!
Belhanda verdi pasını Feghouli'ye. Feghouli! Feghouli! Müthiş vurdu topa Feghouli.
Belhanda ceza sahasına Feghouli dokunuyor ve top ağlara gidiyor. Feghouli. Feghouli kaçırma düşüncesi, Feghouli karşı karşıya. Feghouli aşırıyor ve top ağlara gidiyor Feghouli. Onyekuru avantaj bıraktı sağ kanada. Feghouli şut ve top ağlarda gol. Feghouli'nin gecesi.
Kanatı değiştiriyor şimdi Galatasaray. Feghouli sağında Mariano. Vurmayı tercih etti, golü attı. Feghouli savunmadan sekti, gol oldu.
Onyekuru ceza sahası dışına. Feghouli vurdu. Feghouli! Enfes gol! Harika gol! Onyekuru ceza sahasında yerden çıkardı. Feghouli! Sofiane Feghouli!
Arka direğe doğru bir kafa direkten Feghouli ve gol! Feghouli!
Derinlemesine oynadı. Şimdi Emre hareketlendi. Emre içeri girdi. Emre ortaya çeviriyor. Şut ve gol! Feghouli topu ağlara yolladı. Galatasaray farkı ikiye çıkardı.
Ömer Bayram ortayı yaptı. Bir kafa ve gol! Top ağlarda Feghouli.
Ömer yerden çıkardı. Feghouli! Sofiane Feghouli! Onyekuru topu aldı Onyekuru. Onyekuru pasını çıkardı. Feghouli! Feghouli! Sofiane Feghouli!
Orta geldi Falcao'ya doğru. Kafayı indirdi. Gol pozisyonu, gol! Top ağlarda Sofiane Feghouli. Falcao pozisyon aldı. Ceza alanı dışına, gelişine, top ağlarda gol! Feghouli attı. on kişi oynayan Galatasaray üç biri yakaladı. Sofiane Feghouli.
Savunma arkasına Feghouli'ye gönderdi. Feghouli kontrol. Feghouli gol!
Gol! Feghouli kontrol, Feghouli gol! Linnes'in ortası, Babel topu aldı. Şimdi Feghouli, Feghouli ve gol! Sofiane Feghouli!